Bildiğiniz üzere geçen haftalarda Beyarmudu'nda meydana gelen bir drone olayı olmuştu.
Lan nedir be bu bir sinek kuzular sanki da. Ya öyle bulayım kendi dur göresin ne yapacağım. Lan nedir be uçan? Aman! Ya öyle pezevenk adına. Lan nedir be bu? Kim anlar be bundan arayalım gelsin baksın. Dönerdi böyle ama. Bilmem şimdi dönmez. Lan nedir be bu? Ya öyle İngiliz'i dedi galiba. Pezevenk icadı.
Ha, Mustacık. Ne Mustacık?
O be. O, o nedir be ama?
Benim drone'u gördün mü ya? Öyle dört tane pervanesi var. Döner öyle uçar gider.
Be, demin İngiliz'i zannettim. Ben onu da vurdum taşına attım altlarının içinde.
Ne? Vurdun.
Evet lan taşına. Ha öyle.
E Mustacık.
Böldüm mü ben onu, işe yaramaz artık.
Çalışmaz mı Mustacık? Ne böldün ya drone'u ama?
Ve çok konuşma, seni de böleceğim ha.
Ne yapacaksın be Ustacık?
Bağırma hadi.
Bekleme ben seni şimdi matsalara söylemezsem.
Ma daha konuşun be, yürü be. Maçsalarmış çağırarak. Yediği boka bak.
Sen ne arayın be buraşta?
Mustacığı pölmeye geldim.
O zaman bugün dostuz.
Beraber pöleceğiz.
Evet.
Yürü.
Ne oldunuz bu ama da dövüş horozu gibi kabardınız. Tek elesiniz akşam oldu hava.
Musacık.
Mustacık, arpan çok geldi.
Seni bölecek.
Hadi bu o zaman gelin bakayım. Hadi be gelin. Daha doğrusu ben de be gel. Ben geleyim o zaman.
Gel bana gel. Onu boş ver.
Bana gel.
Gel tek tek hadi.
Gel hadi.
Hadi be gel. Buyurdu be masalınız.
Göreceksin, görecek.
Bekle. Bir sene daha gidin salona da öyle gelin. Be unuttunuz.
Ne?
Neyi? Alın bunu da.
Ne oldu be Mustacık? Neydi bu gürültü? Buracıkta şamata çıkardı çok.
Geldi o iki tane masa benim iş bölecek. Ben onları böldüm yollattım.
Ve dün gece meydanda biri ateş edermiş havaya. Bu tarafa kaçmış derler. Gördüğün mü silahlı birini?
Yok öyle nerede göreceğim?
Bulursam kendini, kafasını koparacağım kendine.
Aman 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 aman.
Hadi görüşürüz.
Hadi.